Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Furkan'la beraber futbolcu çalma oyunundayız. Furkan hoş geldin. Allah.
Hoş bulduk kardeşim. Ne vuruyorsun lan?
Sen niye sarısın Furkan?
Renk değiştirdim ya. Hava sıcak biliyor musun? İnsan böyle kararıyor.
Ya arkadaşlar yok, bir mavi oluyor bir kırmızı oluyor. Oğlum yürü git. Lan yürü git lan.
La vuramıyorsun.
Neyse evet arkadaşlar, ben videoya başlamadan önce bir tane enayi iki tane adamdan şöyle iki tane futbolcu çaldım. Vallahi arkadaşlar benzeri açıktı, ben de dayanamadım, çaldım yani. Videoya başlayacaktım. Şimdi buradan 5K'ya güzel futbolcular alabiliriz de bu ne? Bu Rafael Leao muymuş mesela? Buradan Nico Williams varmış. Bilmiyorum kim oldukları. O Rashford. Rashford var arkadaşlar. Bakalım. O Van Dijk. Van Dijk'ı alalım arkadaşlar. Güzelmiş, pahalı. Bu galiba Lamine Yamal. Evet arkadaşlar, bu Lamine Yamal. Bakalım burada kimler var? Cole Palmer var. Kötü arkadaşlar. Rafinha var. Ronaldo falan yok mu?
Cole Palmer neresi kötü lan?
Allah! Lan biri bizi çalıyor. Biri bir şey çalıyor. Furkan oyunda kötü, oyunda. Gerçekte nasıl kötü olsun bunlar?
Ha.
Vay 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 Demet ablam. Şimdi arkadaşlar burada çok güzel çarlarımız var. Şunu bir satmak istiyorum. Lan yemez, sen bir yürü git kardeşim. Yürü, yürü git. Şimdi daha pahalı güzel karakterler, oyuncular almamız lazım bizim. Ronaldo yok mu Ronaldo? Oğlum yürü git lan, burası benim yerim lan. Yürü lan. Şimdi arkadaşlar bunlar bayağı ucuz.
Oğlum asıl benim yerim lan.
O yüzden daha pahalılar almamız lazım. Furkan senin var mı futbolcu?
Benim var 3 tane. Altın var hem de.
Ben ilk 11 kuracağım oğlum. Bu kim?
Aha şunu aldım.
Rafinha. Ya bunlar ne ya?
O Messi.
Ne?
Messi değil pardon.
Ya oğlum hangisini Messi'ye benzetti? Bunu.
Bunu.
Ya bunu nasıl Messi'ye benzetebiliyorsun? Neyse.
Çok benziyor.
Ya yürü git ya. Arkadaşlar çok ucuz kartlar geliyor. Ben şimdi başkalarından bir şey çalmaya gidiyorum. Çünkü kart gelmiyor harbiden. Kart diyorum ya. Oyuncu ya. Oyuncu ya. Aa, oo, 220 binlik var. Bir dakika, burada çalabiliyoruz mu? Çalamıyor. Kaç dakika kalmış? 15 saniye sonra açılıyor. Furkan gel ikili çalalım. Furkan gel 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 gel.
Kimden? Kimden?
Bir tane adam var burada, ondan çalalım. 15 saniye kalmış şimdi.
Sen neredesin?
Lan buradayım vallahi belası.
Heh gördüm.
Aa, direkt girdim girdim.
Gördüm. Ben seni içeri sokayım.
Allah! Oğlum Furkan niye bana vuruyorsun?
Allah.
Attın beni base'den dışarı.
<laughs> Ha, tamam sıkıntı yok, ben içerideyim.
Kal lan orada. Kal lan. Arkadaşlar yoldan güzel bir şeyler geçiyor mu? Aa bu neymiş? Aa 400'e. Aa Lami. Oğlum bu nasıl Lami ya? Ya Allah belanı vermesin ya. Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar bu nasıl Lamine Yamal harbiden? Oh lan 4K'lık geldi. Bellingham aldık arkadaşlar. Arda Güler yok mu? Arda Güler. Vay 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 vay. Oo şunu da alalım.
Aha. Rodrigo aldım. Ben alacağım lan.
Oğlum. Oğlum yürü git lan. Benim param var ki senin paran yok.
Oğlum. Bekle oğlum sen bekle. Lan Ronaldo geliyor. Şaka yaptım.
Ronaldo mu geliyor?
Rodrigo.
Ya Allah belanı ya oğlum ya. Çok korktum, çok korktum. Bir dakika, hemen paramızı alıp gidip o Ronaldo'yu almamız lazım. Rodrigo'yu almışlar ki. Sen mi aldın lan?
<laughs> Yo.
Bakalım arkadaşlar Furkan Bey'in iğrenç. Bu ne, bu ne? Aa base'imiz açılmış.
Oğlum bekle sen bekle.
Koş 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 koş.
Allah.
Lan ne yapıyorsun?
Hayır ya.
Yürü git lan, <laughs> yürü git lan. Şimdi arkadaşlar 4.5 bine yakın paramız var. Şunu bir alıp Mbappe 1 milyon.
Oha Mbappe geldi.
Çüş. Adam aldı. Furkan çalmamız lazım bunu, haberin olsun.
Lan bu kim?
Lan bir tane daha Bellingham var.
Rafael Leo geldi.
Bir tane daha Bellingham var. Onu aldım hemen. Oo vay vay vay. Oğlum ne güzel karakterler geliyor lan bir anda. Bir dakika, şu paraları hemen toplamam lazım.
Evet.
Oo gene paramız güzel oldu. Şimdi oğlum Furkan 1 milyonluk geldi, adama çalmamız lazım onu. Mbappe. Mbappe dedi.
Harbi ya.
Mbappe, Mbappe, Lan Maradona var adamda. Maradona.
Yok Maradona.
Dondurma. Marabon, Marabon. Neyse gidelim arkadaşlar. Çalmamız lazım bak, ciddi diyorum oğlum sana. Çalacağız, çalacağız.
Yo.
Nasıl ya?
Oo, mitik geliyor.
Nasıl geliyor? Furkan bir daha kandırsam var ya şabala koyarım he.
Bak son 5 saniye bak.
Wey wey, mitik geliyor. Wey wish wish wish. Lan Singavi. Allah belanı. Lan Furkan. O kim? Bir dakika arkadaşlar.
Lan Roberto Carlos geldi.
Para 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 para. Roberto Carlos. Aa, nerede nerede?
Harry Kane de geldi. Gidiyor hepsi.
Wey wey, ne oluyor? Oğlum hepsini aldılar. Allah'ın belaları. Çal çal Furkan.
Ya Ahmet.
Furkan çal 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 çal.
Aa çalalım.
Bu ne oğlum?
Ahmet ben durdurdum, sen çal. Sen çal, ben durduruyorum.
Fakirmiş fakirmiş. Döv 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 döv. Geliyor. Furkan, Furkan dövsene.
<laughs> Dövdüm dövdüm.
Furkan dövmüyor dövmüyor. Aa.
Bak bak şu an gelemiyor.
Vindic var. Aldık Vindic. Sen bir yürü git lan.
Gelemiyor şu an Ahmet.
Giremiyor mu? Oğlum onda bir şey yok mu lan ya, olsaydı alırdı. Oo 2.5 bine Lukaku'yu aldık arkadaşlar. Sevmem Lukaku'yu da aldık ama. Şöyle arkadaşlar, o 10.000 paramız oldu. Furkan 10.000 param var şu an, 10.000.
Dur benim de hemen olsun bak.
Ya yürü git, senin nerede olacak?
Bak bak.
Oo Jude Bellingham geldi. Gold hem de. Döverim ki alırsan. Alırsan şabala vurur. Furkan!
<laughs>
Ya Furkan param yok.
Yapacak bir şey yok.
Furkan. Furkan param yok, param. Başka param yok.
Aldım.
Allah'ım be arkadaşlar 3 kişi birden Bellingham'a saldırdılar ya. Hayvan mıdır nedir?
<laughs> Ama alan ben oldum.
Aynen Allah sen oldun maalesef. Neyse en azından arkadaşlar yabancıya gitmedi değil mi? Değil mi?
Evet.
Allah ne vuruyorsun lan? Hadi bakalım. O kim? Selamünaleyküm. Arkadaşlar bunun base'ine bakalım. Oo güzel şeyler varmış bunda. Ya base açılan kimse yok mu? Gidip çalalım. <laughs>
Oğlum.
Geber lan, geber lan. Evet arkadaşlar yeni futbolcumuz daha oldu. Hoş geldin.
O Van Dijk.
Van Dijk mı? Ben alacağım.
Evet.
Ben alacağım. Hayır!
Hayır.
Oh base'ine girdim, base'ine girdim. Furkan ben burada bekleyeceğim ki.
Hayır çıkın lan.
Bekleyeceğim ki.
Tamam ben de senin base'den çalarım o sırada.
Ya yürü git ya.
Aa açıldı base'in.
Lan hayır.
Şu Bellingham'ı alayım.
Ya sen bir yürü git. Allah Allah vuramadım. Tamam tamam arkadaşlar öldürdüm. Tamam base'imizi kapattık. Şimdi 17 binimiz var. Şu Bellingham'ı ben bir alayım en iyisi. Lan slotum yok.
Lan alma oğlum Bellingham'ı. Aldım ki Bellingham'ı aldım.
Slotum yok. Ya arkadaşlar slotum olmadığı için alamıyorum. Şunları arkadaşlar ucuzları bir satalım bize en iyisi. Tamam şöyle ucuzları arkadaşlar verdik. Oo, vay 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 Bellingham gel gel babaya. Babaya gel.
Ahmet senin base'in ucuz lan direkt.
Lan nasıl base'im ucuz? Kafayı mı yedin sen? Furkan ben rebirth atacağım he.
Al ben atmayacağım.
Yo işte arkadaşlar görüyorsunuz mu? İşte hep güçlü kalmak için böyle ya.
Ağlamayacak.
Wow wow, Rodrigo almayacağım. Çok fakir Rodrigo. Kötü.
O bir daha Rodrigo.
Bir dakika sonra Legendary gelecek ve en çok param olduğu için onu ben alacağım. Çünkü sen bir eziksin, paran yok.
He 22 binim var oğlum. Ben 22 bini 2 dakikada kasarım lan.
Ya hadi oradan be. Kas lan adam sen.
Kasarım oğlum 2 dakikada.
Kas.
Bak şu andan bile 17 bin oldu.
Ya he Furkan he.
Ya ağlama kardeşim ya.
Ben gidiyorum 1 milyonluğu çalacağım. Bu kimmiş?
Gel çalalım.
Oo bu kimmiş ya?
Benim base oğlum bak.
<laughs> Oh, o kim? O kim? O kim? Kim lan? Döverim ki.
Oğlum <laughs> ucuz şeyi aldın lan.
Olsun. Olsun. Bakalım arkadaşlar ne kadar getiriyormuş. Bu 30 getiriyormuş, bu 10.5. Ha kötü. Olsun sat. Oo Bellingham. Oğlum yok mu Ronaldo ya? Furkan gel 1 milyonlu çalalım.
Tamam tamam.
Hadi bakalım. Merhaba. Onda bir dakikası var adamın.
Kaç saniyesi var?
Ya bir dakika nedir ya? Bu ne?
Tamam bir dakika sonra gidelim.
Bir dakika sonra gideceğiz. Şimdi o wow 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 40 kan var Furkan.
Ama benim base'im açıldı. Olsun.
Furkan. Oh legendary. Lan Rodrigo'yu aldım. Aa mal. <laughs> Hemen arkadaşlar alalım şöyle Bellingham'ı. Furkan dövmek istemiyorum seni.
Alacağım ki.
Dövmek istemiyorum. Furkan arkana bak. Arkana bak adam. Wow. Wow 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 wow.
Ne oluyor ne oluyor?
Adam beyzi açıldı.
Muhammed Salah mı?
Slotum yok. Slotum yok.
Muhammed Salah geldi.
Oğlum boş ver onu, adam beyzi açık.
Hani?
Oo çaldım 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 çal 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 çal. Allah arkadaşlar Maradona'yı da aa oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Oğlum Furkan 220K'lığı aldım. Furkan.
Lan Ahmet bende de 300. Ahmet bir tane daha base açık. 105 binlik efsanevi. Şu anda dövüşüyorum orada.
Alacağım. Onu da alacağım. Oh dur dur dur. Alacağım. Vallahi alacağım. Arkasındayım adamın. Arkasındayım adamın. Tamam. Aldım.
Hayır ya kitledi mi?
Hayır. Furkan döv onu döv.
Demedi.
Allah. Arkadaşlar ağaca sıkıştım.
Ya sabahtan beri dövüyorum be adam, gelsene.
Ya yürü git ya oğlum, ben o değil de 220 binlik çaldım Furkan.
Oha.
220 bin. Çok iyi be. Vallahi arkadaşlar parayı vurduk ha. Şunları bir satalım arkadaşlar. Bunlar gereksiz. Bellingham Bellingham. Bunlar ne ya? Bunlar futbolcu mu ya Allah.
Evet.
Evet futbolcu da. Furkan bende Roberto Carlos var. 220 bin.
Dandik ya.
Dandik diyor bak, dandik diyor. Sensin lan dandik. Sende ne var en pahalı?
Bellingham.
Ya yürü git ya. <laughs> 6000 veren var arkadaşlar Furkan'da. Roberto Carlos'la rebirth atayım mı Furkan?
At.
Yo atmayacağım. Oo 18 kaldı. Lan yürü git lan. Furkan döverim he. Furkan şabalak korum bak.
Lan param yetmedi. Aa base'in açık.
Oo çalıyorlar. Oğlum yürü gidin.
<laughs>
Furkan Furkan Allah için dur. <laughs> Oğlum ya çalıyorlardı bak. Bakalım arkadaşlar 18K'lık bir tane daha futbolcu var. Neymiş bu? Vinicius Junior. Oğlum bunu ne izliyor? Arkadaşlar Vinicius Junior'ı da aldık.
Aa Ronaldinho. Ronaldinho'yu aldım.
Lan nerede?
Base'imde şu an.
Bakayım. Yok ki.
Bak.
Oo varmış lan. 8K'lık.
En iyi futbolcu oğlum neredeyse.
Oğlum çok ucuz ki. Çok ucuz, çok ucuz. Bu ne?
Olsun.
Hiç güzel değil. Oo Rabiot. Oo.
Oğlum sen enayi misin?
Şimdi topa bakalım, ne diyorsun lan sen? Şimdi oo oğlum bunlar çok iyi para getiriyor lan. 200K mı olacak neredeyse? Abartmayayım da yani. 150K mı olacak neredeyse?
Abart Ahmet.
Abartmayayım.
Abart lan.
Abartmayacağım lan.
Tamam pardon pardon.
Gel lan gel lan. Ha bu arada arkadaşlar. Aa! Döverim ki.
Dur geliyorum Ahmet.
Yok yok sana ihtiyacım yok. Ha bu arada arkadaşlar.
O Van Dijk.
Ha bu arada.
Ne oldu oğlum? Ne bu arada deyip duruyorsun?
<laughs> Furkan'ın da kanalını açıklamalardan bulabilirsiniz. O da Roblox'tan, sen YouTuber mı?
Evet. Ben yok, ben 456'yım.
Galiba arkadaşlar YouTuber öyle bir şeyler. <laughs> Şaka şaka. İşte o da kanalı var.
Oğlum bak beni sinirlendirme. Senin o Roberto nerede lan bu Roberto?
Kendi halinde galiba videolar çekiyor. Çekiyor mu Furkan?
Çekiyorum.
Çekiyor mu? Evet abone olabilirsiniz o arada. Furkan 200K param olacak ya.
Ya oğlum az ya az.
Az mı? Sende kaç var?
Evet, 20 bin.
Ha ha 21.
Hayır 30 bin o.
Ha.
30 bin bak.
Bakalım 30 bin, 30 bin, 30 bin ne Furkan yani?
Evet. Çok büyük bir para oğlum.
Fakire bile sadaka verilmez. Bu ne? 105 binlik adam. O bir saç. Bir. Uy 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 uy. Ya of. Bunlar da benden çalmaya çalışıyor ya.
Oh be.
Adam yok mu güzel? Güzel adam yok mu? Bak adam Furkan, bu gelen sensin. Bu gelen. Vaa!
Oo!
Ne? Ne?
Oo Pele.
Pele. Pele geldi. Alamıyorum. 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 Allah kahretmesin.
Çalacağız bunları, çalacağız.
Alamadım.
Demek ki ben Pele'yim.
Demek ki sen Pele'sin oğlum. Furkan o şans ne? Oğlum 1 milyonluk geldi arkadaşlar, alamadım ya. 230 binim var.
Ahmet, Arda Güler de oyunda var sanırım.
Artık yemine bakayım arkadaşlar.
Herhalde. O Legendary geliyor.
Wey, nerede?
10 saniyeye.
Nerede? 10 saniye, tamam bekleriz. Bekleriz, bekleriz. Furkan'ı da döveriz.
Oğlum bak vurup durma lan.
Oğlum vurma vurma, 2 saniye 2 saniye 2 saniye.
Allah'ım yarabbim.
Aldım aldım aldım. Döverim döverim oğlum.
Dur dur dur. Ne yapıyorsun abi?
Tamam tamam tamam. <laughs> Tamam, base'imi de kapattım. Oo, hadi bakayım. Tamam arkadaşlar. Tamam aldık. Bu Legendary'yi de aldık. Artık Lewandowski, Vinicius Junior ve Roberto Carlos, artık üstüne bir de Van Dijk'ımız var.
Oğlum hepsi dandik, bende en iyisi var. Ronaldinho var.
Lan ne diyorsun lan sen? Roberto Carlos bu arada daha iyi Ronaldo.
Yo, Ronaldinho daha iyi.
Hayır. Ya bir Ronaldo gelsin de göreyim ben.
Ya Ronaldo da kötü ya.
O Bellingham geliyor.
En iyisi Çizimen.
Furkan. Ne çizimi?
En iyisi Çizimen yani.
Adam rebirth attı, o kadar futbolcuyla rebirth attı, Allah belanı vermesin. Bari bize verseydi Furkan ya.
Harbi ya, ben senden alacağım zaten.
Benden mi? Yürü git lan. Yürü git.
Evet, alacağım senden.
Yürü git. Terbiyesiz şey. Terbiyesiz şey. Tamam.
Terbiyesiz şey sensin oğlum. Sensin o terbiyesiz.
Wow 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 wow, benzin açıldı.
Oh! Oh! <laughs>
Ne yapıyor? Ya bunu sana vereceğime satarım daha iyi.
Oğlum bak zaten çalınmıyor ya.
<laughs> Çalınmıyor mu? Aynen aynen.
Aa, benden Van Dijk'ımı çalıyorlar.
Aa! Çal çal çal. Ben de çalıyorum. Ronaldinho'nu çalıyorum. Çaldım çaldım çaldım.
Oğlum nerede benim Van Dijk'ım?
Ya çalamadım. Ne oldu Furkan?
Van Dijk'ımı götürdüler ya.
Benden çalmaya çalışırken tabi. Ulan bunlar da ne vizyonsuzmuş lan. Ronaldinho'yu çalacağına Van Dijk'i çalıyor.
Harbi ya. Aynı sen gibiler.
3 dakika sonra Elite, Mythic ve Legendary geliyor Furkan.
Evet, hepsini alacağım.
Yürü git lan. Arkadaşlar çoğunu almak için hayvan gibi para kasacağım. Var ya hepsini alacağım, hepsini. Hatta şunları satalım arkadaşlar, bir de para gelsin birazcık. Oo wow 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 wow. Demet ablam hoş geldin. Aa benzin açıldı.
Hoş bulduk.
Sen Demet ablam mısın?
Hayır.
Niye o zaman hoş bulduk diyor?
Bilmiyorum. Oğlum bak ne diyorsun lan sen, o karakterlerini alırım he.
<laughs> Furkan 300 bin param var.
Unlock base.
Bu Legendary'yi de salmayacağım, Mythic'i de salmayacağım, Elite'i arkadaşlar bekleyin.
Lan benim Bellingham'ımı çalıyor. Oğlum.
Bellingham'ın ne? Bellingham. Neyse ya gidelim gidelim gidelim.
Lan oğlum.
Neyse.
Lan Ahmet.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya.
Allah Allah.
Bakalım 2 dakika kalmış arkadaşlar.
Lan.
2 dakika sonra var ya.
Messi geldi Ahmet. Rainbow Messi. Bak. Şaka yaptım.
Ya Furkan bir çakacağım var ya. Muçu muçu.
Maldini geldi.
Maça maça. Furkan al onu. Heh tamam eyvallah, bunu alacağım. Alacağım ki. <laughs> Ulan bir tane maça için. Ne bunun adı? Maldini.
Ahmet Beyza çık. Ben onu döverim. Hayır ya.
Aa benzin açın. Benzin aç, benim de benzin. Ulan oğlum niye salmadın?
Ağla lan ağla.
1,5 dakika kaldı. Sen de alamadın ki.
Olsun, sen almadın.
<laughs> Arkadaşlar adamın düşünce yapısı Ahmet almasa ben almasam da olur. Ay yeter ki Ahmet almasın.
Evet.
Hadi bir dakika, son bir dakika arkadaşlar. Bir dakika kaldı. Bir dakika sonra elitler, mitikler, legendary'ler. Of of of. Wow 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 yani. Oğlum Furkan ne yapıyorsun? Furkan! Oha çatıda spawnlandım. Oha!
Nasıl?
Bak çatıdayım. Bak bak. <laughs> Yedim.
Gördüm oğlum, gördüm lan. Evet.
Gördün mü lan? Şimdi burada arkadaşlar shop'tan güzel slap mlepler aldık.
Gördük oğlum.
Bakalım neymiş bu? Bu basic slap tree. Aa bu da trap. Arkadaşlar gideceğim. Onların doğacağı yere trap koyacağım. Kimse alamayacak o yüzden. Trap'e tak. Çok şeytanice plan. Lan duydun mu planı?
Ahmet Haaland'ı aldım. Erling Haaland'ı aldım.
Yemin et.
60 binlik.
Hayır yapma be.
Efsanevi.
Yapma lan. Doğuyor mitik.
Aha.
Doğuyor. Doğuyor. Gelmeyin ki döverim ki.
Sana aldırtmayacağım onu.
Aldıracaksın lan. Furkan bak Legendary'yi sana salıyorum. Mitik'i ben alayım.
<chuckles> Yo, param yok ki.
Gel adamları dövelim. Biz alalım. İnşallah bizim payımıza da bir şey. Furkan!
<chuckles> Koş koş.
Bekle oğlum, çalmazsam var ya adam değil. Lan adam almış bir de.
<chuckles>
Lan bunlar ne?
Mitik geliyor, mitik geliyor. Gidiyor mitik.
Allah belanı vermesin, param da yetmiyor.
<chuckles> Benim de yetmiyor.
Furkan sen al bari.
<chuckles>
Ya hayır. Oğlum gidiyor mu? Hayır gidiyor. Lan alsanıza biriniz.
Evet.
Allah'ım oğlum Furkan bir 20K falan paraya ihtiyacım vardı. Hayır ya. Bu kim bu kim?
Hemen vereyim sana.
Aa 80 kaldık Legendary. Oo bu da güzelmiş. Benzema. Karim Benzema. Lan oğlum Benzema açık.
Karın Benzema mı?
Evet. Oğlum, lan.
Oğlum senin karın Benzema mı?
Ya Allah'ım ya Rabbim. Futbolcu futbolcu.
He tamam tamam.
Allah'ım ya sen de bir çık lan kardeşim. Çık yürü git. Allah'ım seninle mi uğraşacağız bir de ya. Bakalım. Yok arkadaşlar gitti 400 kaldık futbolcu gitti. Furkan kimdi o, gördün mü? Ya kardeşim sen ne yapıyorsun?
Evet. Yanımdaki adam.
Yanındaki adam kim?
Bu.
Ya futbolcu kimdi? Futbolcu.
Bolcu bakayım bakayım.
Bakayım.
Anlamadım.
Ya yürü git ya. Furkan, oh.
Ama en azından sen almadın.
Furkan'ı beyzat ya.
Lan oğlum.
Çal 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 çal. <laughs> Furkan beyzim açılacak, sal beni. Merhabalar. Lan beyzim açıldı. Kapat. Oh be. Vallahi arkadaşlar bugün de Furkan tokat manyağı yaptık.
Lan Ahmet.
He.
Bir şey keşfettim.
Ne keşfettin?
Neredesin? Gel buraya. Bak buradayım şimdi, görüyorsun değil mi?
Evet.
Bak.
Wow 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 wow.
Tabii.
Oha. Furkan çok zekisin.
Yani kaçırdığımız karakter olursa buraya koşacağız.
Oha Furkan zeka küpüsü.
Tabii. Senin gibi enayi değilim.
Laf mı soktun?
Evet.
Gel gel gel, bir şey söyleyeceğim kulağına.
<chuckles> Oo, ikinizi de fırlattım.
Gel gel bir şey söyleyeceğim kulağına.
Yo, söylemeyeceğim. Vuracaksın.
Gel buraya. Şiş kafa. Bir dakika. İçine kilitlenmek istemem arkadaşlar. Base'im açılacak çünkü. Furkan ben rebirth atıyorum bütün oyuncular.
Tamam.
Şaka yaptı oğlum, niye atma falan demiyor.
<chuckles> İşime gelir.
İçine mi gelir? Ulan 500 bin param var var ya, bir tane mitik gelsin içinden geçeceğim o.
Evet. Yo, ben alacağım.
Fış fış C D N.
Oo!
Bir git lan. Salmam ki, salmam. Salmam. Kimseyi salmam. Kimseyi salmam. Döverim. Furkan içinden geçerim. Furkan. Ya Furkan.
Ağlıyorum.
Hayır. Allah belası.
<laughs> Aldım.
Ya ne yaptın?
Maldini'yi aldım. Ağla.
Ya oğlum ya. Neyse zaten iğrençti. Ben hiç gözüm tutmamıştı onu.
Ya.
Şimdi base'inden futbolcu falan çalar yani o. <laughs>
Maldini'yi aldım. Ağlama.
Ya yürü git ya, ya. Zaten gelmiyor derli futbolcu. Furkan ben satıyorum Roberto Carlos'u 110.
Sat.
Satmazsan adam. Furkan döverim he. Furkan!
<chuckles> Çalın çalın.
Furkan çalıyorlar.
<chuckles>
Kapattım kapattım. Arkadaşlar Furkan bana zaman zaman suikast girişimlerinde bulunuyor. Şuna bir şey değil.
Ne diyorsun oğlum ya, sen deli misin?
Deliyim ben, deliyim. Furkan 40 saniye sonra legendary geliyor.
Evet.
Wow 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 wow.
Legendary'yi ben alacağım, Mythic'i sen alacaksın.
Yok böyle bir şey. Sen benim miti alırken tokatlamıştın.
Tamam o zaman. Tamam o zaman sana da aldırtmayacağım.
Aynen. Gel buraya, gel gel. Seni çok şabaraklıyım. Bu ne? Oh oh wow wow wow. Furkan döverim he. Furkan harbi döverim. Harbi şabak. Furkan'ın beyzi açık. Beyzi açık. Bir sürü beyzine şey çalıyorlar Furkan. <laughs> Ne oldu lan?
Oğlum bak.
Şöyle hemen kapatalım base'imizi. Oh. Bunları da arkadaşlar yan yana koymuşlar. Böyle hani böyle mesela üstüne geliyor değil mi? Böyle oyuncuk yapmışlar. Siz Robux'çılar. Lan gelmiş Legendary.
Evet.
Sen mi aldın?
Evet.
Ya oğlum ya. Aa adam base'i açık.
Şaka yaptım, ben almadım.
Bu ne oğlum, hepsi bedava.
De kilitliyor benzini. Allah.
Oğlum Legendary'yi kim aldı lan?
Görmedim ki.
Sen hiçbir şey görme zaten Allah'ım.
Oğlum sen de görmedin. Hıyarto.
Neyse o zaman arkadaşlar Furkan içinden geçtiğimize göre bu videonun burada sonuna gelebiliriz. Furkan içinden geçti değil mi Furkan?
Dur ben senin base'i bir açayım.
Furkan gel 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 bir foto, gel bir selfie.
Oğlum açsana.
Evet oğlum. Euzubillah. Aa!
Aa!
Ya ne vuruyorsun, ne vuruyorsun oğlum, videoyu bitireceğim. Dur videoyu bitireyim terbiyesiz herif. Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Like atmadıysanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bak geliyor tokatlamaya. O zaman görüşürüz.